Nazlıcığım, hadi al sen benim simitimi de ye.
Olmaz, ben simitimi bitirdim.
Olur olur, ben zaten çok aç değilim. Hadi al ye.
Selin, e bir tane daha simit alsak mı acaba?
Olmaz, parayı idareli harcamamız lazım. Yoksa başka gün aç kalırız.
Merhaba kızlar.
Selena, ne oldu? Honos bir karar verdi mi?
Yoksa bize veda etmeye mi geldin?
Yok kızlar, henüz bir gelişme olmadı. E siz niye buradasınız? Neden yemekhanede değilsiniz? Aa, yoksa bugün değişiklik yapıp simit mi yemeye karar verdiniz?
Ya sorma.
Simit yediğimiz doğru da değişiklik olsun diye değil, mecburen.
Aa, niye mecburen?
Aslı yenge Ekrem amcanın verdiği yemek paralarını elimizden aldı.
Sadece simit alacak kadar para verdi.
İyi de Aslı yengeniz niye böyle bir şey yaptı ki?
E Selena, Aslı yengemden bahsediyoruz.
Eh, orası doğru. Yani benim sorduğum da biraz saçma oldu. Yani Aslı yengenizin kötülük yapmasına değil, yapmamasına şaşırmamız lazım.
Selena, simit yer misin?
<laughs> Yok canım, ben tokum. Sana afiyet olsun. Ama bence onunla karnını doyurma.
Niye?
Çünkü o zaman Selena'nın sihirli sepetinden yemek yiyemezsin.
Sihirli sepet mi?
Sihirli sepet mi? O ne?
İşte bu.
Selena, bu sepet ne işe yarıyor?
Ne işe yarıyor? Yengelerinin parasına el koyduğu kızların karnını doyurmasına yarıyor.
Yani bunun içinde yiyecek mi var?
Evet, gözünüzü kapatıp istediğiniz yiyeceğin adını söylüyorsunuz ve hemen sepetin içinde oluveriyor. Denemek ister misin?
Yani ne dilersek o mu çıkıyor içinden?
Evet, hadi dene.
Ben salamlı sandviç istiyorum.
E Leyla'cığım, hadi sen de dene.
Ben de kaşarlı bir pide istiyorum.
Ay yok artık Leyla, yani daha makul bir şey istemiyorsun çünkü. Ne arası sepetin içinde kaşarlı pide?
Aa Selin'cim, bir baksın. Belki de içindedir.
E iyiymiş o zaman. Ee, ben de pizza istiyorum.
Aa, bir de bana yok artık diyene bak.
Ee Selena, sen de bir şeyler yesene.
Yok canım, ben tokum. <laughs> Size afiyet olsun.
Aa Selena, çekinme lütfen. Yani kendi sihirli sepetimmiş gibi yiyebilirsin.
Aa. <laughs> Uf, canım nerede kaldı şu Dilara? Gelse de bir an önce hamburgerlerle kızarmış tavuklarımızı yesek.
Ay evet ya, nerede kaldı bu?
E insanın parası olması güzel şey tabii. Ay bir düşünsene İrem Sucuğum. Ya paramız olmasaydı da bu gibi simit yemek zorunda kalsaydık. Ay.
Ne acı.
Biz bugün simit yemeyeceğiz Kıvılcım.
Evet Kıvılcım, beslenme çantamızdaki yemeklerden yiyeceğiz.
Ne? Beslenme çantası mı? Ay duydun mu İrem Su? Son noktası ya. Ben geldim. Ver bakalım, hoş geldin. Ozancığım biz bir menü fazla söylemiştik. İstersen sen de yiyebilirsin.
Sağ ol Kıvılcım, almayayım ben. Bugün Selinlerle yiyeceğim.
Sen bilirsin. Yalnız sana şunu söyleyeyim. Biz Fitnat'ın yemeğinden zehirlendik. Yırttık ama sen yemeklerinden yersen vallahi mide yıkaması da fayda etmez.
Evet Ozancığım, yani bütün iç organlarını yıkatmak zorunda kalırsın. Hiç şansın yok.
Hadi yiyelim artık. Aa, bu ne?
İki, üç tane çorba.
Çorba, çorba, çorba. Hani nerede hamburgerler, kızarmış tavuklar he?
Aa evet. Ya sizin gönderdiğiniz yer kapalıydı. Ben de onun yanındaki lokantadan üç tane çorba aldım.
Çorba aldın.
Hı hı. Hem de mercimek çorbası çok güzel.
Uş, çok kötü ya. Hadi Selin, biz de beslenme çantamızdaki yemekleri çıkartalım da yiyelim artık.
Hadi Nazlıcığım. Ver bakalım. He, bakalım bizde neler varmış. Ee, zeytinyağlı yaprak sarması.
Oh.
Sonra kadın budu köfte.
Kadın budu köfte.
Ondan sonra su böreği.
Su böreği.
Sonra Arnavut ciğeri.
Alayım, buyurun.
Ee, patlıcan kızartması. Ee, kaşarlı pide. Ondan sonra çoban salatası.
Çoban salatası.
Kızarmış tavuk.
Oh, kızarmış tavuk. Selin'cim harikasın vallahi ya.
Dur dur daha bitmedi. Ve son olarak da tatlılar.
Yok artık.
Baklava ve e, kaymaklı ekmek kadayıfı.
Baklava. Kaymaklı ekmek kadayıfı. <laughs>
Erdem, eğer başka bir şey isterseniz söyleyin. Belki sepetimizde vardır.
Evet.
Oo, daha ne olsun? Her şey var işte.
E, o zaman afiyet olsun.
E, olsun artık ya.
Kıvılcım, isterseniz siz de bu yemeklerden alabilirsiniz. Yani hiç çekinmeyin. Ezik beslenme çantamızda her şey var.
Ay evet, çok iyi olur.
Gel. Yok canım, biz sizin yemeklerinize kalmadık. Bizim çorbamız var bizim.
Çorbamız var. Mercimek çorbası.
Yok! Onların dolması var. Dolma!
Dur Dilara dur dur.
Sakin ol.
Dayan da biraz bak çorba Mercimek dur. Na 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 Selena na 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 Selena na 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 Selena Selena na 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 Selena na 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 Selena.